Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ego Cepte uygulamasındaki top up hatası nedir? E, bu soruya yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Burada aslında Ego Cepte uygulamasında işlemin tamamlanmadığı anlamına geliyor. Burada işlemden kastınız eğer e, bir bakiye yükleyecekseniz bakiye yükleme hatasında, yani bakiye yükleme noktasında bu hata alıyorsanız e, internet bağlantınız ya da e, bakiye yükleyebileceğiniz, bakiye yüklediğiniz kartınızın e, yani kredi kartı ya da banka kartınızın içerisinde bakiye olmamasından kaynaklanabilir. Kartınız kişiselleştirilmiş değilse bu hatayı alabilirsiniz. Kartınızı mutlaka kişiselleştirin. Ee, onun dışında e, Ego Cepte uygulamasını mutlaka güncelleştiriyorsunuz. Bunları yapıp internet bağlantınızı kontrol ettikten sonra top up hatasından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.